Arkadaşlar bugün oyunda yani okuldan kaçma oyunu oynuyorum. Şöyle bir şey gösteriyor, bakalım. Galiba buraya tıklayacağız. Tıkladım. Bir daha tıklayacağım. Zil çaldı. Kaç. Zil çaldı. Şuradan şunu alalım. Arkadaşlar bizi şu an kim kovalıyor sizce? Tabii ki de öğretmenimiz kovalıyor arkadaşlar bizi şu an. Buraya mı gireceğiz? Yo. Şuradan arkadaşlar hemen. Dur. Öldüm. Ben niye öldüm şimdi durduk yere? Arkadaşlar durduk yere öldüm. Çok saçma değil mi? Neyse. Böyle çok yakın bana. Hala zil çalıyor bu arada. Tamam. Of, hala zil çalıyor ya. Neyse şimdi havalandırmadan geçeceğim de geçebilirsem. Heh, geçiyorum, tamam. Şimdiki havalandırma galiba çok kısa. Değilmiş. Ya sağı seçeceğim arkadaşlar ya da solu seçeceğim. Yok orayı seçmeyeyim ben en iyisi.
Niye?
Yerde çok kötü şeyler vardı, gördünüz mü arkadaşlar? Galiba burası en iyi yol. Evet. Geldim. Çok şükür arkadaşlar şu zilden kurtuldum. Ah be, zıplayamadım. Arkadaşlar şimdi öleceğim. Ne dedim ama? <laughs> Neyse. Şimdi. Ups. Ah ah. Kamina çiki çiki baba. Evet şöyle. Allah bismillah. Ay. Tamam. Alalım şunu. Ah, oradan taktik deniyordum. Olmadı. Neyse bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Hadi böyle sen de kızım ya. Ben tırmanayım bari yine. Böyle 2 saat beklemek çok sinirlenirim. Ay, sinirlerimi bozuyor. Zaten bugün nöbetçi miyim neyim arkadaşlar? Şapkada takıyor. He, ben değilmişim. Neyse arkadaşlar şu önümdeki adamın ben Üf, arkadaşlar çok sıkıcı buradan geçmek. Niye atlayamıyoruz? Ben bu adamı geçerim ha. Geçtim arkadaşlar. Adam. Ve atlıyorum bir yere. Nereye düştüm ya? Abi benim boyumun 2 katı bir yer burası. Evet, benim boyumun 2 katı bura. Şimdi kırmızılara basmadan. Şöyle kırmızılara basmadan arkadaşlar. Öldüm bu arada. Bu ne, nere? Burada ne yapacağız?
Burada arkadaşlar, burada ne yapacağız anlayan var mı? Ben şu bir şey anlamadım. Arkadaşlar ben şurada ne yapacağımızı çözeyim. Bu ne be? Ne yapacağız burada arkadaşlar? Ben çözüp geliyorum. Arkadaşlar buradan zıplayacakmışız. En üst kata çıkmaya çalışacağız. Tamam, anladım. Burada zıpla zıpla zıpla. Ah be. Buldum yani arkadaşlar. Hop, yöntemi buldum ama zıplayamıyorum. Tamam, zıpladım geldim. Şimdi biraz canım azaldı. Havalandırmaya geldim arkadaşlar. Şöyle laboratuvardayız galiba. Burada yeşil şeyler falan var arkadaşlar. Öyle yani şu an. Öyle geldim yine. Ay bak abi, yuvarlak ya böyle şey silindir şeklinde yani tam yuvarlak değiller aslında. Silindir şeklinde, o yüzden birazcık zor geçiliyor. Evet. Şöyle adam bildiğin yere atladı abi. Neyse. Şöyle. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Gidemiyorum arkadaşlar. Oha, adamın üstüne görüyor musunuz arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, inşallah sonum o adam gibi olmaz. İnşallah ya Resulullah. Hop tamam, geldim arkadaşlar. Şimdi bura nere? Burada ne yapacağız? Ha, tamam anladım. Git tamam. Hop çıkıps. Buraya gireceğiz. Hop girdik. Şöyle dönüyoruz. Biraz anlamsız bir yer şey olsa da. Ay nereye geliyorum ya Rabbim. Arkadaşlar biraz anlamsız olsaydı ya. Ay burada bir tane adam var şişko. Bize koy bak bak bak. Hello hello. Well hello 16 Deren 87 öyle böyle falan işte arkadaşlar. Evie Black Strapped no. 5 dakikadır parkur yapıyorum arkadaşlar ve hala yorulmadım. Neyse şimdi buraya aldık bunu. Yerlere değmeden arkadaşlar. Burada koşacağız. Koştum abi. Hoş koş 1 2 3 koş 1 2 3 koş 1 2 3 koş. Arkadaşlar bu arada şey burada mesela buraya kadar geldim ya. Burada arkadaşlar düşersem en baştan başlıyorum. Evet burada bir tane tırmanma şeyimiz var. Aa bu ne, ben bunu anlamadım. Arkadaşlar bir dakika, ben şurada ne yapacağımızı hiç anlamadım ya. Ne yapacağım buradan, kenardan mı falan mı gideceğim? Hiç anlamadım şu an. He tamam. Doğru merdiveni seçeceğiz arkadaşlar. Buradan da bu merdiven. Buradan da Orta Afrika'yı seçeceğim. Orta Afrika'yı seçiyorum. Eyvah.
O sağladım. Doğru bu arada çıktı. Arkadaşlar şurada hemen zaten burayı da yapamayan kim olabilir? Ay niye öldüm ben? Bir dakika, ölmeme ne gerek vardı şimdi abi ya. Üf. En azından biliyorum. Şuradan ortaydı burası. Burası sondu. Buradan arkadaşlar ortayı mı seçtik? Başı mı seçtik?
Yandan geç.
Yandan gidemiyorum bak. Sence hangisidir Ediz? Kardeşime soruyorum şu an arkadaşlar. Orta mıdır? Ama demin ortayı denedim galiba.
Olabilir.
Dur bir deneyeyim. Evet şöyle.
Doğru muyum?
Olabilir de olmayabilir de. Evet doğruymuş arkadaşlar. Şöyle şu beyaz.
Bu gitmeli. Hayır, ölüyorum.
Evet. <laughs> Şu beyazlara değmeden geçeceğim. Aslında çok kolay yani. Bebek oyuncağı.
Ne boyucu yok ki orada.
Evet. Şöyle geçtik arkadaşlar. Şöyle şöyle. Evet şimdi buradan çıkacağız Allah'ın emri peygamberi kavliyle. Beden yok, spor der. Evet spor dersimiz bitti arkadaşlar. Şimdi nereye geldim ya ben? Niye çıkamıyorum? Bir dakika. Ha, çıkabiliyormuşum, tamam. Ay burada da koşturacak bu beden o. Bu sefer de beden dersi yapacağız arkadaşlar. Var benim canım sıfırlandı. Ne oldu? Ne oldu yani? Your job is to get past all of. İşiniz bu okuyamam. Bu öğrenciyi geçeceğiz. Grrrr. Neyse. Ben hala burada mıyım lan? Arkadaşlar ben böyle nasıl geçeceğim bu adamı? Hepsi bana dalıyor şu an. Ben ne yapacağım orada? Arkadaşlar burada kaldım böyle. Ben şurayı bir düzelteyim arkadaşlar. Bir dakika. Geliyor. Arkadaşlar evet düzelttim ve şu an hepsi bana doğru koşuyor arkadaşlar. Ne yapacağımı bilemedim şu an. Oyuncular stop etti. Top yok mu top? Top yok mu top? Yani arkadaşlar buradan yaydıra yaydıra gidememek de kimin suçudur yani. Çıkacağım Allah'ın emriyle. Evet tamam geldim. Şuradan şöyle. Bak bak bak, öğretmen kaçamayalım diye neler yapmış ağzına ya. Neyse arkadaşlar burada bir yeşil gazlar var. Gaz içeren maddeler var.
Ne gazı içerdiğini henüz bilmiyorum. Helyum gazı olamaz. Ya bir yeşil gaz işte arkadaşlar. Zehire de benziyor. Buradan yukarı mı çıkacağız lan? Evet galiba. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar şu an. Evet doğru bildim. Yukarı çıkacakmışız. Şöyle. Hemen şunlara değmeden gideceğiz işte, bu kadar basit. Yani bu parkura da ölen kişi. Ne oldu bir dakika? Ben niye canım azaldı benim? Arkadaşlar bir dakika, error yedim, geliyorum şimdi. Evet yaptım arkadaşlar. Temin ne oldu biliyor musunuz? Benim canım azalmıştı, o yüzden şey olmuş. Her checkpoint aldığımızda arkadaşlar dım diye ses geliyor ve ben kapının burası olduğundan pek emin değilim. Arkadaşlar şimdi ise doğru kapıyı bulacağız. Ne oldu be? Aa tamam. Arkadaşlar şu kapıda öğretmen var canlarım. Şu kapı. Ah bu kapıda da öğretmen var. Ya abi hangi kapıda? Şu son kapı kaldı arkadaşlar. Şu kapı kaldı. O kapı benim için çok değerli bir kapı. Şimdi gideceğim, o kapıdan gireceğim. Bakalım. Evet. Ay. Eyvah, sinirli bir öğretmen daha. Merhaba class. Today. Hello class. Bugün bir tek yapmam gereken tek şey bu. Öf, ben bu laboratuvar işini hiç sevmiyorum arkadaşlar. Öf, tek yapmamız gereken bu mu? Abi içine bir gaz koyacaksın işte, bitti gitti yani. Neyse today işte öyle böyle bir şeyler falan. Öf öğretmenim ya. Siz niye bizi böyle şeylerle... Üf, neyse diğer mallar otursun, ben buradan çıkayım böyle. Kandik kalan. Üf burası da neresi şimdi be ya? Üf, niye bizi böyle şeyler... Kimin midesindeyiz lan biz böyle? Ay ay hiç. Öf. Yemiş yemiş sıçmamış ya. Arkadaşlar kim bilir nereye doğru ilerliyoruz ya Rabbim ya Resulullah. Kim bilir en sonunda. <laughs> Ya yeşil değilmiş. Boklara mı düştüm lan ben? Boka mı düştüm lan? Boka mı düştüm aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim ya Resulullah. Ben arkadaşlar kırmızı diye düşünüyorum. Ve kırmızıymış arkadaşlar. Şimdi de o zorlaşıyor. Evet mormuş. Sallıyorum tutuyor.
Bunlar galiba hap ya da şeker. Hiçbir fikrim yok. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Buradan da çıkabiliriz değil mi bir zahmet? Arkadaşlar bu parkur bitmiyor. Ay yine geldi kızgın öğretmen. Öğretmenim siz ne zaman gideceksiniz? Bak öğretmenin karşısındayım şu an arkadaşlar. Duvar iyi. İyi akşamlar. Well hello 16'dan 87 yol gidiyorsun söyledin. Yoldun söyledin. Sensin geç Arap. Arkadaşlar değişiyor sürekli yazılar, okuyamıyorum. Çok uzun bir süre detonda. Ne diyor lan bu? Neyse arkadaşlar bitirmemişim daha bir de ya. Abi daha bir de bitmedi bu parkur. Nasıl açacağız lan biz burayı? Ne yaparak açacağız? Şu kitaplarla falan bir ilişkisi olabilir mi? He tamam burada butonu varmış. Tabelaya tabelaya tabelaya. Nasıl açacağız biz o butonu? Dur bakalım şurada öğrencilerimiz. Baktığın şeyi gör. Bu ne diyor? Bunu okuyak. Güçlü duyuyor. Abi millet geçiyor. Ben niye geçemiyorum ya? Bak bir tane kız vardı burada arkadaşlar. O geçti mesela. Buradan kendimiz mi basacağız? Ben onu anlamadım işte. Abi gelin biriniz açın bana şu kapıyı. Bak bu şu Piotrek'le sürekli karşılaşıyorum arkadaşlar. O bana açar kapıyı inşallah. Şimdi o kalsın, ben gideyim hadi. Şurada buton mu var arkadaşlar? Kaldım buradan arkadaşlar. Şuradan bir çıkayım. Arkadaşlar tam çıkıyorum. Bakın ne yaşıyorum. Of abi ya. Of, şurayı geçemeyeceğim ben bir türlü. Arkadaşlar ya. Of ya. Arkadaşlar peki yapmam gereken tek şeyin şu olması. Çıkışı da bulduk. Evet. Şimdi bu kapı açılıyormuş. Bizim yapmamız gereken şey o havalandırmadan girmekmiş arkadaşlar. Ben bir saattir uğraşıyorum ama şuradan kapıdan çıkacağız galiba. Şurada hava şeyini gösteriyor. Havalandırmayı gösteriyor. Yok yok tamam sorun yok ablacığım. Arkadaşlar en son oraya geçemeyince Eliz'i çağırdıydım. Ama sorunu çözdüğüm için artık.
Ne yapmadın?
Arkadaşlar şurada şu kapıdan geçecektim. Bak buraya geri döneceğiz. Şimdi şu kapıdan geçeceğiz. Tamam. Sorun buymuş arkadaşlar ve biz bakın buradan da çıkabilirmişiz ya, neyse. Şimdi buradan gidiyoruz.
Ay bismillah.
Çok kolay.
Neyse arkadaşlar şimdi ben Allah'ın izni peygamber kavliyle bak müdür konuşuyor.
Müdür deme bu.
Evet. Müdür konuşuyor arkadaşlar. Şimdi ben burada Hayır.
5 dakikan kaldı.
Arkadaşlar şimdi ben buradan Hayır.
5 dakikan yazıyor.
Orası yaptığım saat.
He.
Buradan geçeceğim. Yok, buradan da geçemiyorum. Büyük ihtimalle arkadaşlar yine havalan... Lan bir dakika ne oluyor?
Oradan geçemiyorum.
Bir dakika ne yaşıyorum ben?
Evet, futbol oynayacağız.
Ne oluyor? Ne futbol yapıyoruz? Arkadaşlar galiba bu parkur bitince oyun bitiyor galiba.
Hayır.
Bakın çünkü dışarısı falan gözüküyor.
Balkondasin, belki balkondan kaçmazsın.
Şöyle. Ay bismillah.
Üstte kaldın.
Arkadaşlar burası bahçe ve bahçeden kaçacağız galiba.
Ya da şuraya bir yere helikopter gelse.
Basketçi Deren.
Kobe Bryant.
Boyum da o kadar kısa ki. Açılmıyor bura. Heh.
Oyunda bile boyunu kısa yapmışlar.
Sular bir dakika. Şu havalandırmadan giremiyorum. Arkadaşlar her yerde havalandırma var ya. Ben de şimdi havalandırmadan geçerek pro olduğumu sanıyorum. Ve pro değilim.
Bot.
Slam.
Ne?
Neyse arkadaşlar şimdi geçtim. Şu kapı kilitliyse büyük ihtimal bu kapıdan gir.
Orada senin.
Beynim error yedi. Ha buradaymış lan. <laughs>
Biraz bekle, bu kapı açılır.
Evet. Okullu yerlerde zaten arkadaşlar eksik olmazsa kalem, cetvel, silgilerin üstünden geçmek.
Olmaz olmaz. Olmaz olmaz. Boya kalemi. Hayır değil mi?
Evet. Ay.
Ne
Kanlar var arkadaşlar. Ölen arkadaşların kanları sıçramış.
Kan değil, boya.
Arkadaşlar zırlıyor ya. Alt tarafı yanağını sıktım. Aa, <laughs> arkadaşlar zıplıyorum. Şöyle Allah bismillahirrahmanirrahim. Bu kapıdan mı girsem? Bu kapıdan mı? Bu kapıdan tabii ki, mal mıyım ben? Girilmiyor. Girilmiyor. Biri, iki. Ne diyor lan bu? Hop. Arkadaşlar kapı açılıyor.
Güzel iş çıkarmışsın kıyafetine.
Hayır, şurada ıslak olması gerekiyor.
Arkadaşlar ben buradan çıkamıyorum.
Şurada bak.
Şunların içine falan mı giriliyor acaba diye.
Islık. Yo. Ben yapayım mı?
Çünkü bu kapıdan çıkılmıyor. Hiçbir şey de yok.
Ben buldum.
Ne?
Yapayım mı?
Ne? Söyle söyle söyle.
Ver yapayım.
Al yap. Arkadaşlar Edize verdim telefonu şu an.
Bu kapatılmıyor değil mi? Beklemedin değil mi?
Yok bekledim.
Şimdi. Hey, bu ne? Kap değil mi?
Hı.
Acaba suyun içine mi giriyor?
Oldu paşam. Arkadaşlar Ediz beyinsiz'i bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Yapmadım işte.
Arkadaşlar şurada bakalım kaç parkur burası. Bir dakika, ben 29'dayım şu an, ben en çoklarıyım.
Ya alta in bakayım ne oluyor.
<laughs> Arkadaşlar evet.
En alttan. Ben sana bir daha bakacağım.
Yok arkadaşlar ben dur şu çalı bak her yerde var, burada yok ya. Benim biraz beynim error yemiş olabilir de olmayabilir de.
Tüm hepsinden geç abla, zıplama.
Ediz 2 saat arkadaşlar ben şunların hepsinden arkadaşlar yapacağımız şey şuymuş. Yani bu. Bu kadar basit bir şey bulamamamız. Neyse kız Allah'tan zekiymiş de bulmuş. Neyse arkadaşlar şöyle.
Abla sen bulmuş.
Abi niye bu kadar şeyiz?
Kasmıyor, hava atıyor.
Ay. Ay. Arkadaşlar ben şurayı bir geçip geleyim. Evet arkadaşlar kardeşim geçti şuradan. Ediz geçti arkadaşlar, ben geçmedim. Hayır abi ya. Ağlayacağım ya. Yani ya. Ya.
Aşağı.
Neyse. Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım. Arkadaşlar her zaman böyle Roblox ve Brawl Stars videosu mu gelsin arkadaşlar, yoksa başka
Baba bakacağız.
çeşit videolar istiyor musunuz?
Evet.
Evet. Burada gözüküyor. Büyük ihtimal bakın şöyle etrafınıza baktığınız zaman hiçbir şey olmadığı için denize atlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yüzüyoruz. Yüzme şeklim harika bu arada.
Çok güzelmiş lan.
Yüzme şeklim harika arkadaşlar. Kafam yere böyle değiyor yani, kafamı kıracağım.
Birazdan kırar.
Öyle. Şuradan döneceğiz böyle. Ay. Lupçuk. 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 Çupçuku. Lupçuku. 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 Lupçuk çupçuk çupçuk çuk. Döneceğiz mi? Yo arkadaşlar kaldık burada. He. Evet arkadaşlar orada ne yapacağız bir düşüneyim. Suyun kaldırma kuvveti zaten bizi kaldırıyor. Suyun kaldırma kuvveti var yani. Bizi kaldırıyor yani.
Ay yüzmeyeceğim Deren, yüzmeyeceğim. Geldim. Hala yüzüyorum ben. Ha daha çıkacağım değil mi? Şuraya doğru yüzeyim be arkadaşlar ben. Şimdi şuradan kalk. Kalk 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 kalk. Bakalım adam ne yapıyor. Arkadaşlar bakın kalkıyor mu, ne oluyor görüyor musun? Ha şurada merdiven varmış. Ya olmuyor, şunu bir yapayım. Arkadaşlar geldik. Şimdi geçiyorum şuradan kapıdan. Kardeşim geçti yine, ben geçemedim. Buradan kapının açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Burada ne yapacağız biz?
Akılma susam, akılma.
Böyle yay düz bastık gidiyoruz. Allah'ım size çıkış. Ne yaptım da öldüm. Ölmeyi hak edecek. Ne yaptım ben ya Rabbim ya Resulallah. Oturma şeyine geldim. Gitti.
Ah, kalbim vuruyor. Ama kalbim atmıyor.
<laughs> Arkadaşlar buradan geçilmiyor.
Yanlış yere vurdum.
Şöyle ben kızlar tuvaleti de açılmıyormuş. Erkekler tuvaletine girdim.
Kapık var.
<laughs> Ya mal mısın?
Sen sapıksın.